Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sucudi tilaveti. Tilavet secdeleri. Sucudu tilaveti fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'de tilavet secdeleri erbaate aşara. 14 tanedir. 14 tane Kur'an-ı Kerim'in tamamında secde ayetleri var. Kenarında yazar. Okuduğum vakitte secde yazar. Orada içerisinde, o ayet içerisinde secdeden bahsediyor. O ayet okunduğu vakitte ne yapıyoruz? Secde ayetini okuduğumuzdan dolayı tilavet secdesi yapmak vaciptir. Nerede var bu 14 tane? Fi ahiril Araf, Araf suresinin sonunda var. Ki çoğunlukla tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'in 9. cüzünden sonra başlıyor. Oradan sonra başlıyor. İşte ilk 15 cüze kadar birçok secde ayeti var. Daha sonra birkaç tane var. En son Amme cüzünde de 2 tane var. Araf suresinin sonunda var. Daha nerede? Ve fir Ra'di, Ra'd suresinde, ve Nahli, Nahl suresinde ve Beni İsrail, Beni İsrail suresinde, daha ve Meryem'e, Meryem suresinde, vel ula minel hacci, Hac suresinin başında, vel Furkan, Furkan suresinde, ve Nemli, Nemil karınca demek, Nahil arı demek, ve Elif Lam Mim Tenzilün, Elif Lam Mim'den başlayan birkaç sure var. Elif Lam Mim Tenzilün diye başlayan sure de var. Daha Vasat, Saat suresinde, daha ve Hamim Es-Secde, birkaç hamim var. Secde ayeti kendisinde bulunan hamimde var. Daha ve İze Semâ inşakkat Amme suresinde, daha Vakra bismi rabbik, İkra bismi rabbikellezî halak var ya, bir de burada var secde ayetleri. Şimdi ne olacak bunlar, onları anlatacak. Ve sucudu vacibun fi hadil mevazi. Bu yerlerde secde yapmak vaciptir. Bu yerler okumuşsan, dinlemişsen kapatacaksın, secde yapacaksın. Fi hadihil mevazi'a külliha alet tali ve sami'i sevaun. Hem okuyan hem işiten. Sen orada okuyorsun. Ben burada kitapla meşgulüm. Sesli okumuşsun. Senin okuduğun ayeti duydum. Okuyan da yapması gerekiyor. Duyanın da yapması gerekiyor. Vaciptir. Yapılması gerekiyor. Ama ne zaman? O vacibi yapmaya ehilse. O vacibi yapmaya ehilse. Ne demek ehilse? Yani buluğ çağına ermişse. Çocuk da duyuyor onu. Yapması gerekmiyor. Kadın da duyuyor. Ama kadın o anda namaz kılamaz. Kadına namaz kılması yasak olan vakitler var. Sen habire yanında okuyorsun. Niye? Sen temizlenince bunları yaparsın diye. Namaz kılmıyor kadın temizlenince. Namazını iade etmiyor. Bunu mu iade edecek?
Onu yapmaya ehilse, ehil birisi ise işiten de okuyanın da yapması vaciptir. Kasada sema'al Kur'an ev lem yaksit. İsterse duyan kişi onu işitmeyi kastetsin, ister kastetmesin. Yani benim kulağım onda değil. Ama bir anda okuduğunu duydum. Benim onun niyetim onu dinlemek değildi. Niyetim dinlemek olsa da olmasa da bir kere duymuşsan onu yapman gerekiyor. Ve izâ telel imamu ayete secdeti. İmam namaz kılarken secde ayetini okuyor. Secedeha ve secedel me'muru ma'hu. Secde ayetini okuyunca secde yapar. Onunla beraber cemaate secde yapar. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere veya İsmail Ağa Camisi'nde Cuma sabah namazlarında secde ayeti okunuyor. Mahmud Efendi Hazretleri devamlı okurdu. Secde suresi var. 3 sayfadan oluşuyor. 1,5 sayfanın ortası secde ayeti var. Sabah namazında başlıyor, Fatiha okuyor. Arkasından secde suresine başlıyor. <coughs> Secde ayetini okuyor. Okuduktan sonra devam okumuyor Kur'an-ı Kerim'den. Secde ayeti bitti ya. Allahu Ekber diyor. Direkt secdeye gidiyor. Rükû yok. Cemaat da gidiyor. Secde yapılıyor. Allahu Ekber diyor. Bir kere secdeye gitti ya. Kalkıyor direkt ayağa, ellerini bağlıyor. Kaldığı yerden devam. Hala birinci rekattayız. Birinci rekatın içerisinde secde ayeti okundu. Devam okunmadığı için secde yaptı. Ama ne yapabilirdi? Şunu da yapabilirdi. Secde ayetini okudu ya. Devam edip sayfayı bitirirdi. Gayet normal birinci rekatın rükûsüne, secdeye giderdi. Sonra ikinci rekata kalkardı. Namazını bitirirdi. Secde ayeti okundu. Namazın içerisinde secde yaptı ya. Ayeti devam etti ya. O yapmış olduğu secde, secde ayetinin secdesi yerine geçiyor. İkisini yapma vakti ama cuma günü sabah namazında bu sünnet olduğu için uygun olan burada imamın daha önce cemaati uyarmasıdır. Uyarmazsa arkadaki cemaatin namazı gider, bozulur ki biz bunu her sene Kudüs'te de yaşadık. Mekke'de, Medine'de de uyarmayı unuttuk bazen cemaate. Ben yıllardır biliyorum, İsmailağa'da bu 30-40 senedir uygulanıyor. Her cuma bunu yaptığımız için ben bunu biliyorum. Onların yapacağını ama cemaat bilmediği için yanlış oluyor. Uygun olan önce uyarmaktır. Secde ayeti okuyacağım, secdeye gideceğiz, hata yapmayın diye söylemekte fayda var ki namazları bozulmasın.
Şimdi imam okursa secdeye gider, cemaat de gider dedik. Ve in telel me'mumu lem yescudil imamu velel me'mumu. Eğer cemaattan birisi kendi başına secde ayetini okusa namazda, imama uymasına rağmen kendisi secde okursa, aa ben secde ayeti okudum derse, ne kendisi secde yapar, ne o secde ayetini okuduğundan dolayı imam secde yapar. Çünkü burada cemaat imama uyar, imam cemaate uymaz. Böyle bir şey yok. Ola ki böyle bir şey olursa bundan dolayı secde gerekmez. Onu söylüyor. Ve in semi'u ve hum fi salati ayeti secde min raculin leysa ma'hum fi salati lem yescuduha fi salati ve seceduha ba'de salati. Namaz kılıyoruz. Yan tarafta birisi hafızlık yapıyor. Hafızlık yaparken habire secde ayetini okuyor. Biz namazdayız. Biz duyduk mu bunu? Duyduk. Namaz kılan bir kişi, imam, dışarıda secde ayetini okuyan birisinin secdesini duyarsa namazın içerisinde onun secdesini yapmaz. Namazdan ayrıldıktan sonra namazın içinde olsa da o secdeyi duyduğundan dolayı onun secdesini yapar. Tamam. Fe in seceduha fi salati lem tuczihim ve lem tefsud salatuhum. Buna rağmen dese ki ya ben namazdan sonra bunun secdesini unuturum. Ben bari bu secdeyi namazın içerisinde yapayım derse, buna rağmen namazın içerisinde secde yaparsa namazı bozulmaz ama tilavet secdesi yapmış sayılmaz. İstediği kadar yapsın onu, İlla namazdan çıktıktan sonra o secdenin yapılması gerekiyor. Buna rağmen yaparsa namazı bozulmaz ama çünkü sadece bir secde yapıyor. Tilavet secdesinde gereken sadece secdedir. Ayakta tekbir almak, aşağı inmek, tekrar kalkmak, bunlar vacip değil. Ben burada oturuyorum. Oturduğum yere tilavet secdesi niyetine secdeye gittim. Oturdum tekrar yerime. Oldu mu? Maksat secdedir zaten. Maksat ayağa kalkmak. Tam tekbir almıyoruz ama Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber demek, ayaktan aşağı inmek, kalkmak, semi'na ve ata'na gufraneke rabbana ve ileykel masir. Bunlar vacip değil. Vacip olan secdedir. Namazın içerisinde buna rağmen bu secdeyi yapsa tilavet secdesi sayılmaz. Namazda bozulmaz çünkü sadece bir secde yapmıştır. Hatta dekhala fi salati fetelaha ne dedik? Ve men tela ayete secdetin, bir kişi secde ayetini okusa felem yescudha, secde ayetini okuyor. Okudum şimdik. Mukabele okuyor. Secde ayetini okudu.
Ama secde yapmadı. Kapattı. O anda namaza girdi. Kalktı ya, namaza durdu. Secde ayetini okudu. Secde yapmadı. Kalktı. Namaza girse namazın içerisinde de secde okuduğu ayet var ya, ezberliyordu. Kalktı namaza durdu. Okuduğu ayeti namazda da okursa ve secedeha leha eczeethu sucud secdetu anit tilaveteyni. Bakın, namazdan önce bir secde ayetini okuyor. Kalkıyor. Aynı secde ayetini namazda tekrar ediyor ve namazın içinde secde yapmışsa iki tane secde ayetinin yerine bir secde geçerli olmuş oluyor. Kalktı ayağa, okuduğu ayetin aynısı namazda da okudu. Namazda da okudu. Bir kere secde yapınca yeterli olmuş oluyor. Onu namazda yaptığı secde onun yerine de geçmiş oluyor. Ve in telaha fi gayri salati fesecedeha leha sümme dekhala fi salati fetelaha secde leha ve lem tuci secdül ula. Evet, başka bir şey söylüyor. Ve in telaha fi gayri salati. Namazın dışında okuyor bu secde ayetini. Fesecede leha, kalkıyor secdesini yapıyor. Namazın dışında okudu, secde yaptı. Sonra namaza girdi. Sümme dekhala salate fetela. Namaza girdi, bir daha okudu namazda. Secde leha, bir daha secde yaptı. Ve lem tuczihi secdetu ula. Namazdan önce yapmış olduğu secde namazın içinde okuduğu secdenin yerine geçmez. Çünkü onun için yaptı ya secdeyi, o olay kapandı artık. Bir daha okuyunca yeni bir dosya açmış oldu. Yeni bir dosya açtığından dolayı tekrar secde yapması gerekiyor. وَمَنْ كَرَّرَ تِلَاوَةَ سَجْدَةٍ وَاحِدَةٍ ف۪ي مَجْلِسٍ وَاحِدٍ اَجْزَأَتُ سَجْدَةٌ وَاحِدَةٌ. Hafızlık yapıyor. Habire 20 kere, 30 kere, 40 kere aynı yere okuyor. 40 kere secde mi yapacak? Aynı mahalde, aynı yerde defalarca secde ayetini defalarca okuyorsa kalkıp bir kere secde yapması nedir? O kişi için yeterlidir. Tamam. Ne yapacak secde? Secde bundan ibaret. Mekanı değiştirdi. Secde ayeti okuyorum. Burada okudum. Hafız yapıyorum. Gittim biraz da karşıya oturdum. Aynı yere orada da okudum. Gittim biraz da karşıya okudum. 3 tane mekan değiştirdim. Aynı ayeti 50 kere burada 50-50 okudum. 150 kere okudum. Ama 3 mekan değiştirdiğim için 3 secde yapacağım. Aynı yerde oturup 1000 kere de aynı secde ayeti okumuş olsam <coughs> tek bir secde. Secde nasıl yapılıyor? وَمَنْ اَرَادَ السُّجُودَ, kim secde yapmak isterse kebbere, tekbir alır. Arkadaşlar tekbir alınır deyince elleri kaldırılır anlamayalım. Tekbir almak ne demek? Allahu Ekber demek. Eller kaldırmadan oluyor mu? Hanefi mezhebinde biz Namaza başlarken Allahu Ekber diyoruz ya. Namaza başlıyoruz. İftitah tekbiri almak nedir? Farzdır. Elleri kaldırmak değil. Eller raf'ul yedeyndir. Onu kaldırmak vaciptir, sünnettir. Ben elimi kaldırmadan da Allahu Ekber diyerek namaza başlayabilirim. Konumuz o değil. Burada konumuz tilavet secdesini söylüyoruz. وَمَنْ اَرَادَ السُّجُودَ kim secde yapmak isterse kebber tekbir alır. Yani Allahu Ekber der. وَلَمْ يَرْفَعْ kaldırmaz. Neyi? Yedeyhi. Ellerini kaldırmaz. Sonra ne yapar? Ve secde secde eder. Rükû var mı? Rükû var mı? Yok. Niye öyle bakıyorsun? Yok rükû. Rükû olursa ne olur? Namaz olur bu. Secde. Rükû var mı? Yok. Ve secde secde eder. Kaç kere secde eder? Bir kere. Secde eder. Secdeden sonra sümme kebbere tekbir tekbir alır. Secdeye gitti. Tekrar tekbir Allahu Ekber diyor. Ve rafa ra'su başını kaldırır. Başını kaldırır diyor. Ayağa kalkar diyor mu? Demiyor. Başını kaldırır ama ne yapmaz? Ve la teşehhude aleyhi ve la selame. Teşehhüde oturarak teşehhüd okumaz. Daha ne yapmaz? Ve la selame. Selam da vermez. Secdeye gitmiştim. Kalkayım oturayım. Ettehiyyatı okuyayım. Sonra selam vereyim. Bunlar yok. Tekbir alıyor. Secdeye gidiyor. Tekbir alıyor. Başını kaldırıyor. Bitti ama sünnet olan nedir? Kalktıktan sonra semi'na ve ata'na. Ne demek? Semi'na işittik ya Rabbi. Neyi işittik? Ne işittik? Ayette geçti ki 14 secde ayeti var ya. 14 secde ayetin hepsine bakın. Hepsi farklı ayet. Şu geçiyor. Onlar bizim emrimizi, tebliğimizi işittikleri vakitte, onlar kim? Müminler. Allah'a secde ederler. Bize anlatıyor da. Biz de ne diyoruz ya, burada diyor ki mümin Allah'ın emrini işitince secde edermiş. Ne yapayım? Kalkayım bari ya, benden bahsediyor. Ne yapayım? Secde edeyim. Semi'na işittik. Kur'an'daki ayeti işittik. <clears throat> Sonra ne yaptık? Ve ata'na itaat ettik. Ne demek? Yani secde yapın diyordu. Kalktım secde yaptım. Ya Rabbi işittim ve secde ettim. Öyleyse ne yap beni? Dua geliyor şimdi. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi senden bağışlanmayı istiyorum. Ve ileyke ancak sanadır ne el masir. Ya Rabbi dönüş var ya. Yani bizim varacağımız, gideceğimiz, döneceğimiz yer sadece senin yerindir. <clears throat> Senin huzuruna geleceğiz. Senin huzurundan, senin huzurunun dışında gideceğimiz başka bir yer yok ya Rabbi. Kapına geldim, itaat ettim, yani işittim, secde yaptım. Ya Rabbi beni bağışla. Bakın secde ayetini okuyoruz, secde yapıyoruz ve Mevla'dan bağışlanmak istiyoruz ya. Ne kadar güzel bir şey, öyle değil mi? Öyleyse bir insan secde ayetini okuduğu vakitte illa hemen yapması gerekmiyor.
Evine gider veya unuttu. Arada 5 sene geçmiş. Aa, ben bir hatim yapmıştım ya bir sene, birkaç sene önce. 14 secde. Hiçbirini yapmamıştım. Oturursun. Peş peşe hepsini yaparsın. Olay kapanır. Üzerimize vacip ne gibi? Birini görüyorsun. Diyor ki sana oğlum babana selam söyle diyor sana. Babana selam vermen vacip. Senin üzerinde bir borç olarak kaldı. Secde de böyledir. Üzerimize kalmıştır. Varsa üzerimizde kalan secde onlara ifa edelim. Bundan sonraki derste misafir olan kişi, sefere çıkan kişinin namaz kılması nasıl olur? Onu anlatacağız. Burada belki yoktur ama yeri gelmişken burada biz inşallah cem olayını anlatacağız. Hanefi mezhebinde yok ama var. Nasıl yok, nasıl var? Onu sefer konusu anlatacağız inşallah. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.